Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir AYT deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Sarı ve mavi kartondan bir kenar uzunlukları 2 birim olan iki kare kesiliyor. Birinci ve ikinci şekil. Bu kareler kenarları çakışacak biçimde üst üste getirildikten sonra alttaki mavi kare merkezi etrafında 45 derece döndürülüyor. Üçüncü şekil. Buna göre son durumda görülen mavi parçaların alanları toplamı kaç birim karedir diye soruluyor. Arkadaşlar daha iyi anlaşılsın diye üçüncü şekli biraz büyüttüm ve harfler verdim. Arkadaşlar 45 derece döndürüldüğüne göre şu açı 45 derecedir arkadaşlar. AB mavi karenin köşegeni de arkadaşlar. Burası da 45 derecedir. Buna göre burası arkadaşlar bakın dik oldu. Burası da dikti. Buradan neyi anlıyoruz arkadaşlar? AB köşegeni ile yani mavinin köşegeni ile sarının orta noktası kesişiyorlar arkadaşlar. Aynı doğru üzerindedirler. Buradan bunu anlıyoruz. Arkadaşlar AB bir köşegen olduğuna göre bakın şu açı 45 derecedir arkadaşlar. Şu şekilde şu dikliği çizersem bakın bu dik. Burası 45 derece arkadaşlar. Burası da 45 derece. Aynı şekilde arkadaşlar burası da 45 derecedir. Bu da 45 derecedir. 45 derece olduğu için arkadaşlar bu uzunluklar şu şekilde birbirine eşit olacaktır. Yani buradan AD uzunluğu eşittir CD uzunluğu, o da eşittir arkadaşlar DE uzunluğudur. Buradan bunu buluruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada 4 tane mavi üçgen oluşacağı için GB uzunluğu da AD uzunluğuna eşittir arkadaşlar. Onu da not alıyorum. AD uzunluğu eşittir GB uzunluğu diyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın AB bir köşegen. Bu ikinci şekilde arkadaşlar bu köşegeni çizdim. Karenin kenarları 2'dir arkadaşlar. Köşegeni de 2 kök 2 olacaktır. Yani buradan arkadaşlar AB uzunluğunu 2 kök 2 olarak biliyoruz arkadaşlar. DG uzunluğu nedir arkadaşlar? DG uzunluğu da bakın sarı karenin bir kenarına eşittir arkadaşlar. DG uzunluğu. O da 2 birimdir. Arkadaşlar biz buna göre AD artı GB'yi bulabilir miyiz? AD artı GB eşittir arkadaşlar. Bakın AB köşegeninden DG uzunluğunu çıkarırsak buluruz arkadaşlar. Yani AB uzunluğu eksi DG uzunluğu dememiz gerekiyor arkadaşlar. Zaten AD ile GB birbirine eşit arkadaşlar. Buradan 2AD buluruz. Bakın burada not almıştık AD eşittir GB diye. AB eksi DG ne olacaktır arkadaşlar? 2 kök 2 eksi 2 olacaktır arkadaşlar. Buna göre buradan da 2 ile sadeleştirirsem eğer arkadaşlar AD uzunluğu da kök 2 eksi 1 olacaktır. Şimdi arkadaşlar o zaman bir mavi üçgenin alanını hesaplayalım. Alan ACE diyorum arkadaşlar. Eşittir AD uzunluğu çarpı CE uzunluğudur arkadaşlar. AD uzunluğu çarpı CE uzunluğu bölü 2'dir. Şimdi CE uzunluğu nedir arkadaşlar? Bakın AD uzunluğunun 2 katıdır. Bakın bunlara eşit eşit demiştik. AD uzunluğu 1 birimken CE uzunluğu 2 birim olduğu için CE uzunluğu arkadaşlar 2AD'dir. Buna göre 2 çarpı AD diyorum buraya. Bölü 2 olacaktır arkadaşlar. Buradan 2'ler sadeleşecek. AD'nin karesi olacak. Demek ki arkadaşlar mavi üçgenlerin her birinin alanı AD'nin karesine eşitmiş. Şimdi AD'nin karesini bulalım o zaman arkadaşlar. AD'nin karesi eşittir. Burada AD'yi bulmuştuk arkadaşlar. Kök 2 eksi 1 diye. Bunun karesi olacaktır. Buradan 2 eksi 2 kök 2 artı 1 olacaktır. Buradan da arkadaşlar 3 eksi 2 kök 2 olarak buluruz. Arkadaşlar bize bu 4 Mavi üçgenin alanları toplamı sorulmuş. Biz birini bulduk. Dördü de birbirine eşit arkadaşlar. O zaman birinin alanı 4'e çarparsam eğer bizden istenilen mavi parçaların alanları toplamını bulmuş oluruz arkadaşlar. 4'e çarpıyorum şu an. 4 çarpı 3 eksi 2 kök 2 olacaktır. Buradan dağıttığım zaman 12 eksi 8 kök 2 olarak buluruz arkadaşlar. Doğru yanıt da E şıkkı olur.